Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok kafa karıştırıcı konulara girmeyeceğim. Konuşmak istediğim mesele öyle derinden derine analiz gerektirmiyor. Bugün Arap ve İslam dünyasının liderleri Riyad'da ikinci kez bir araya geldi. İsrail, Filistin'i haritadan silmeye çalışırken Arap Birliği ve İslam İşbirliği Teşkilatı bir günah çıkarma seansını daha geride bıraktı. Günah çıkarma diyorum çünkü 50 küsür ülke konuşmaktan ve sızlanmaktan öteye geçemedi son bir yıl içerisinde. Aralarında İsrail ve ABD ile saman altından su yürütenler de var ya da İsrail'e yük gemilerini ve tankerleri yüzdürmeye devam edenler. Türkiye başı çekiyor malum. Bunlar da bir şekilde suç ortağı ama öte yandan soykırımı durdurmak için silah ambargosu çağrısı yapıyor. Kime yapıyor? Amerika'ya ve diğer batılı müttefiklere. İslam ve Arap dünyası uluslararası alanda kendi kendini sıfırlayan bir ikiyüzlülük içinde debeleniyor. Arap Birliği ve İslam İşbirliği Teşkilatı Gazze'de saldırılar başladıktan 36 gün sonra ancak toplanabilmişti. İlk ortak zirveydi. İsrail'i sıkıştıracak hiçbir yaptırım önerisine geçit vermediler. Doğru düzgün bir önlem alınmadı, doğru düzgün bir karar çıkmadı. Sadece ifadeler, kınamalar, durum tespiti vesaire. Gazze pek çoğunun maskesini fena halde parçaladı. Uluslararası toplumu harekete geçirmek üzere oluşturulan Dışişleri Bakanları Komitesi başkent başkent dolaştı ama gidişatı etkileyecek en ufak bir sonuç elde edemedi. Etmesi de mümkün değil. Çünkü bu şekilde diplomasiyle İsrail yola gelmez, gelmiyor. İsrail'i durduracak, ABD'yi İsrail'i frenlemek zorunda bırakacak, Almanya ve İngiltere gibi soykırımın destekçilerini sıkıştıracak hiçbir strateji geliştirilmedi ya da geliştirilemedi. Doğrusu bununla ciddi bir şekilde ilgilendiklerini de zannetmiyorum. Ama konuşmaya sıra gelince soykırım ifadesini kullanmaya cesaret edenler de çıkıyor. Bu ifade biliyorsunuz sakıncalı ama yavaş yavaş kullananlar var. Elbette uluslararası toplumu etkileyebilmeleri için evvela kendi politikalarında tutarlı olmaları gerekiyor. 13 aydır İsrail'i siyasi, diplomatik ve ekonomik olarak yaptırım altına alamayan ülkeler İsrail'in destekçilerinden bu tür adımları bekliyor. Yani kendi yapamadıklarını başkalarından istiyor. İkinci zirve için de tam bir yıl beklediler. İşte Riyad'da oldu. Birincisiyle aynı tarihte yapıldı. Yani 11 Kasım'da Artık üçüncüsünü de yapmak için seneyi mi beklerler bilmiyorum. Zirvede Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Suriye lideri Beşar el-Esad ikinci kez aynı kareye girdi. Yani aile fotoğrafını kastediyorum. 2011'den itibaren ABD'nin orkestra şefliğinde Suriye'yi cehenneme çeviren, vekalet savaşını finanse eden, tonlarca tehlikeli örgütün çıkmasına neden olan aktörler şimdi Esad'la aynı safta gözüküyor. Bu kadar çok çelişki barındıran yapılarda söz birliği sözde kalıyor, tutum birliğinden de eser bulunmuyor. Erdoğan'ın konuşma sırası Esad'a geldiğinde salondan çıktığı da görüldü. İşte koltuğunu bir başkasına bıraktı. Tabii ki bu ayrı bir konu. Şimdi bunun üzerinde fazla durmaya gerek yok. Zirveye katılan ülkelerden bazıları Gazze'de Hamas'ın belinin kırılmasını bekliyor. Bunu sinsice yaptıklarını söyleyebiliriz. Bazıları Hamas sonrası yönetim için İsrail'e daha doğrusu taşeronluk da yapıyor. İşte İsrail'le ilişkileri normalleştirmiş olan Birleşik Arap Emirlikleri bu tür çabalarda başı çekiyor. Zirveye ev sahipliği yapan Suudi Arabistan, Gazze'deki felaketlerin gölgesinde ABD ile perde arkasında stratejik ortaklık anlaşması için pazarlıklar yürüttü, yürütmeye devam ediyor. Anlaşmaya karşılık İsrail'i tanıma da bu denklemin içinde. Böylesi bir zamanda bu tür görüşmeleri sürdürmek, yapmak bile Filistinlere ihanettir ama oluyor. Zirveye katılanlar arasında Filistin için cephe açıp ağır bedeller ödeyen Hizbullah'ı Lübnan'ı ateşe atmakla suçlayıp işte İsrail'in işini yapması için bekleyenler de az değil. Meseleyi işgal ve soykırım gibi gerçek bağlamından kopararak İran-İsrail hesaplaşmasına indiren ya da indirgeyen işte ülkeler var ve bunlar da bu yaklaşımla İsrail'in çarkına su taşıyor. Amerikan planlarına hizmet eden bir yaklaşım var. Körfez medyasına baktığımız zaman bunun oldukça sinsice yapıldığını da görebiliyoruz. Zirvede Mısır Devlet Başkanı Abdülfettah Sisi dünyada utanç verici bir sessizliğin olduğuna işaret etti. Peki 117 milyonluk Mısır neden sessiz? Bu kimin utancı? Neden Londra, Paris ya da Madrid'deki gösterilerin bir benzeri Kahire'de düzenlenemiyor? Sisi izin vermediği için olabilir mi? İşte aman Müslüman kardeşler ve muhalif gruplar bunu istismar edebilir. Maazallah öfke sokakla buluşursa iktidar da tehlikeye girebilir. Korku bu. Bütün mesele bundan kaynaklanıyor. Üstelik Gazze 79'a kadar, 67'ye kadar Mısır'ın himayesindeydi. Gazze'nin statüsüne dair anlaşmalar da Mısır'ın anlaşmalarda da Mısır'ın imzası var. Gazze yerle bir olurken bu anlaşmalar paçavraya döndü ama Mısır'ın yaptığı tek şey Filistinlerin Mısır'a sürülmesini kırmızı çizgiye dönüştürmek. Ama içeride bir oradan bir buraya aç, susuz ve kanlar içinde Filistinliler sürülebilir. Yani bunu durdurmaya dönük herhangi bir çaba da yok. Batı Şeria da Ürdün'ün himayesindeydi. İsrail'i durduracak hiçbir şey yapamadılar. Buna ne iradeleri ne de güçleri yetiyor açıkçası. İkisinin derdi aşağı yukarı aynı. Filistin'deki gelişmeler Mısır ve Ürdün'ün iç istikrarını bozacak bir noktaya varmasın. Ürdün Kralı Abdullah, ülke nüfusunun çoğunluğunu oluşturan Filistinler başını kaldırır diye adeta ödü kopuyor. Orada malum Kara Eylül sendromu hala etkisini koruyor. Eylül 1970'te Filistin Kurtuluş Örgütü ile yaşanan çatışmalar ve ertesi yıl işte Arafat'ın sürülmesi meselesi, bunun tekrarlanması yönünde bir korkunun canlı olduğunu söyleyebilirim. Mısır, Ürdün, Suudi Arabistan gibi ülkeler aylardır İran işte İsrail'e misilleme yaparsa bizim başımız da belaya girer diye işte sinirden tırnaklarını kemiriyor. Zirvede Arap Birliği Genel Sekreteri Ebu Geyt de konuştu doğal olarak. Artık İsrail planı gizli değil. Bu plan Gazze'deki Filistin halkını yok etmek, zorunlu ya da gönüllü göçe zorlamayı hedefliyor. İsrail kanla, açlıkla, bombalarla çizilmiş yeni bir Orta Doğu haritasından bahsediyor dedi. İşte bunu görmeyen aslında kalmadı. Madem işte Arap Birliği'nin liderleri de bunu gayet net olarak görüyorlar ve bunu dile getirecek noktaya da vardılar. Neden harekete geçemiyorlar? Bütün bu sessizlik, eylemsizlik neden, bu soruyu belki binlerce kez sorabiliriz.
En fazla harekete geçme çağrısı yapan kim? Erdoğan. Türkiye limanlarından İsrail'e giden gemileri protesto eden 10 göstericinin başına 100 polis dikiliyor aylardan beri. İktidar medyası göstericileri karalamak ve itibarsızlaştırmak için her türlü yayını yapıyor, ahlaksızca yapıyor bunu. Türkiye'den İsrail'e giden gemiler artık bütün dünyanın gündeminde. Mızrak çuvala sığmıyor. İş o noktaya vardı. Erdoğan zirvede İsrail'e yönelik ticari kısıtlamaları yürürlüğe koyduk dedi. Deme ihtiyacı duydu. Olmayan ambargonun reklamını yapıyor. Aslında bu bir suç bastırma taktiği ve tekrarlanıyor sürekli olarak. Erdoğan diyor ki Türkiye bugüne kadar Gazze'ye 84 bin tondan fazla yardım gönderdi. Peki İsrail'e son bir yılda yapılan sevkiyat ne kadar, kaç tonu buldu? Bunu da açıklayabilirler mi? Açıklayamazlar tabii. İsrail'le ticareti kestik demeleri bile 2 Mayıs'ı buldu. Yani aylarca ticaret hiçbir şekilde kesilmedi ve Erdoğan üstelik bunu savundu. Bunun yapılamayacağını açıkça söyledi. Ondan sonra 2 Mayıs'tan sonra da esasen ticaret kesilmedi. Firmalar İsrail'e ihracatı Filistin'e yapıyormuş gibi gösteriyor. Yol gösteren Ticaret Bakanlığı demir, çelik, dikenli tel ve tekstil ürünlerinde %30 binden %1 milyon 200 bini bulan patlamalar var. Filistin'e yapılan ihracattan söz ediyoruz. Yani kağıt üzerinde öyle. Sanki Filistinler demirden kuleler yapmaya başlamış gibi korkunç bir sahtekarlık dönüyor burada. Dünyanın gözlerinin içine baka baka bunu yapıyor ve yapmaya devam ediyor. ZIM başta olmak üzere İsrail ordusuna malzeme taşıyan lojistik şirketleri Türkiye limanlarını açıkça kullanıyor. Azerbaycan'ın petrolü Türkiye üzerinden gitmeye devam ediyor. Türkiye bundan transit geçiş ücreti de alıyor. Mersin, İskenderun, Ceyhan, Derince, Toros, Dikili, Dörtyol, Yalova, Ereğli, Marmara Ereğlisi, Mersin, Yarımca gibi limanlardan petrol, yakıt ve kimyasal yük tankerleri İsrail'e gidiyor. Jet yakıtı da Türkiye'den gidiyor. O yüzden Filistin'e destek gösterilerinde insanlar Aliyev satıyor, Erdoğan taşıyor, İsrail vuruyor sloganlarını atıyor. Arkadaşımız Metin Can bunları yılmadan, usanmadan ve korkmadan belgeliyor. İşte bunları onun hesabından da çok rahatlıkla bütün detaylarıyla görebilirsiniz. İsrail'in silah üretiminde kullanılan demir çelik hala Türkiye'den gidiyor. Buna dikkat çeken eylemciler tehdit ediliyor. Erdoğan zirvede benim Ticaret Bakanlığım ve benim Türk şirketlerim işini bilir deseydi çok daha dürüstçe bir açıklama yapmış olurdu.
Dışişleri Bakanı Fidan'dan sonra Erdoğan da zirvede İsrail'e silah satışının durdurulması çağrısı yaptı. İsrail'e karşı adımlara öncülük etmeliyiz dedi. Evet, evvela kendisi İsrail'le ticareti, petrol sevkiyatını ve diplomatik ilişkileri keserek öncülük yapabilir. Yani ilk adım kendisi atabilir ama yapamaz. ABD'yi karşısına alamaz. Uluslararası ticaret kuralları ve anlaşmalar var deyip işin içinden çıkabiliyor. Çağrı yaptığı ülkeleri bağlayan anlaşmalar yok mu? Bu uluslararası ticaret kuralları onlar için geçerli değil mi? Elbette herkes için geçerli. Ama yaptırım ve ambargo bir soykırım gözlerimizin önünde devam ederken biz çıkıp anlaşmalar var, uluslararası ticaret kuralları var diyemeyiz. Bu zirve kendi kendini avutma ve huzursuz kitleleri aldatma zirvesinden öteye geçemedi. Birincisinde olduğu gibi ikincisinde de aynı şeyi görüyoruz. Kürsüye çıkanlar çözüm olarak Doğu Kudüs'ün başkent olduğu Filistin devletinin kurulması çağrısını yapıyor. Tekrarlanan bir şey. İsrail hiçbir zaman iki devletli çözümü kabul etmedi. Böyle bir planı bile kabul etmedi. Oslo'da sanılan aksine böylesi bir planda söz konusu değil. İki devletli çözüm planı bir oyalama, işgale zaman tanıma taktiği. Kimse bu anlamda kendini artık daha fazla kandırmasın. Bir kere İsrail'in resmi olarak sınırları belli değil. Çünkü sürekli işgal ediyor. İsrail'in sınırları hava bastıkça genişleyen bir balonu andırıyor. Dünya alem iki devletli çözüm için işte sakız çiğner gibi bu çözümü işte çiğnerken İsrail-Filistin devletinin kurulacağı toprakları tamamen kemirdi. Kimse dur demedi. Kudüs'ün İsrail'in bölünmez başkenti ilan edildiği dönemde de kimse doğru düzgün tavır almadı. 2017'de ABD'nin Kudüs kararına karşı insanlar silahsız bir şekilde sivil yürüyüş yaparken katledildiler. Herkes yüzünü başka bir tarafa çevirdi. Filistinliler yine öldüler. İki devletli çözüm için işte diplomasi yapıyor gibi gözükmek iş değil. Bu yakıcı meselelerden kaçmanın bir yolu gibi duruyor. Asıl mesele bitmeyen işgal, apartheid ve soykırım. Durdurulamayan bir İsrail gerçekliği var. Sorunun adı Filistin değil İsrail sorunu. Meseleye böyle bakmadıktan sonra sadece kendi kendini kandıran bir diplomasi cambazlığı sürecektir. Zirvede Lübnan için de çözüm olarak BM Güvenlik Konseyi'nin 1071 sayılı kararının uygulanması yönünde birbirini tekrar eden çağrılar yapıldı. Lafı eğip bükmeden konuşmak gerekirse O zirvede Hizbullah'ın yok edilmesini dört gözle bekleyenler az değil. 1071'e sarılanlar da Hizbullah'ın silahsızlandırılması beklentisiyle bunu yapıyor. İsrail'in nasıl dizginleneceği, durdurulacağı asıl mesele. Yani bu olmadan Lübnan'da başka herhangi bir şey olmayacak. Filistin yönetimi Başkanı Mahmut ABBAS da uluslararası hukuktan bahsetti. Uluslararası hukuka uymadıkça İsrail'in Birleşmiş Milletler üyeliğinin askıya alınması çağrısında bulundu. İşte hukuk ve İsrail ikisinin bir arada olması ve bir araya gelmesi mümkün değil. Abbas'ın Filistin için yapabileceği belki en iyi şey, başarısız oldum, halkımdan özür dilerim deyip çekilmek ve İsrail'le işbirliğini bitirmek olabilir. Filistin yönetimi İsrail'i temin etmekten başka hiçbir şey yapmadı. Özel görüşmelerinde Amerikalılara Filistin umurumda değil diyen Muhammed bin Selman bu zirveye başkanlık etti. İsrail'in yürüttüğü soykırımı reddediyoruz ifadelerini kullandı. Filistin ve Lübnan'ın yanındayız dedi. İran'a yönelik saldırıları kabul etmediklerini vurguladı. Evet, söylemde bir radikal ilerleme var ama çok geç ve artık bir anlamı yok. Muhataplar da bu sözlerin seyirciye yönelik olduğunu anlıyor ve biliyor. İran'a saldırı konusundaki hassasiyeti elbette not ediyoruz. Dikkate şayan bir durum. Irak ve Çin sayesinde İran'la normalleşen ilişkilerin yeniden bozulmaması için dikkatli davrandıklarını anlıyoruz. Olası bir tırmanışta yangından kaçamayacaklarını biliyorlar. Yılanın başını ezmek lazım diyerek Amerikalıları İran'a karşı kışkırttıkları günler geride kalmış gözüküyor. 2019'da Aramco tesisleri vurulduğunda kendilerini Amerikalıların koruyamayacağını anladılar ve gördüler. Ondan beri işte bu sözünü ettiğim dikkatli tutum öne çıktı. Suudi Genelkurmay Başkanı da yanılmıyorsam bugün Tahran'daydı. Şeytanın bacağı biraz biraz kırılıyor sanki. Bu ülkelerin ellerinde İsrail ve destekçilerinin canını yakacak araçlar yok değil tabii, var. Petrol ambargosu işte bunlardan birisi, en önemlisi. 73'te yapılmıştı. Yani buna cesaret edilmişti ama artık bunu yapabilecek siyasi liderler yok. Bu tablodan güçlü bir görüntü çıkmıyor açıkçası. Yani avamın deyimiyle bir numara yok burada. İsrail Filistinlerin başına Nazi kesilirken işte neden bu kadar rahat? Arap ve İslam ülkelerinin hali buysa neden rahat olmasın ki diye de işte sormak lazım. İsrail'le ilişkileri normalleştirmiş ülkelerden hiçbirisi son bir yılda bu anlaşmaları askıya almadı, buna gerek duymadı ya da buna cesaret edemedi.
Ama bir taraftan tablo ağırlaşıyor, çekilmez bir hal alıyor. Filistinler insanlıktan çıkarılıyor. Gazze'de ölü sayısı 43.600'ü geçti. En az 10.000 kişi kayıp, yani enkaz altında nerede olduğu bilinmiyor ya da bulunamıyor. Yaralı sayısı 103.000'i geçti. Batı Şeria'da ölenlerin sayısı 780'i, yaralananların sayısı 6250'yi buldu. Bir de tabii Lübnan tarafı var. Lübnan'da ölü sayısı 3243'e, yaralı sayısı 14.134'e yükseldi. Bilanço sürekli olarak ağırlaşıyor. Her gün ölümler, ölüm haberleri geliyor. İsrail belki Donald Trump koltuğa oturunca ateşkese mecbur kalırım hesabıyla elini çabuk tutmaya çalışıyor. Gazze'nin kuzeyinde özellikle kalıcı işgalin hazırlığını yapıyor. Her şeyi yok eden bir şey var. Burada bir çaba var. İsrail kabinesindeki faşist bakanlar Gazze'de Yahudi yerleşimlerinin kurulması, yeniden kurulması ve Batı Şeria'nın İsrail toprağı ilan edilmesi için de bastırıyor. Maliye Bakanı mesela Smotrich bugün 2025 Batı Şeria'da egemenliğin ilan edildiği yıl olacak dedi. Onların çabası da bu. Öldürme, yok etme ve işgal etme ve ilhak etmede çok rahatlar. Yani bunu yani işte dehşet içerisinde izliyoruz. Benim bu programımda biraz tutum belgesi ilan eder gibi oldu ama bunları söylemek görevimiz, hem gazetecilik görevi hem insani ve vicdani bir sorumluluk. Bugünlük böyle oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.